Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün sıfırdan dokuza Yeniçeri hesabımızdayız arkadaşlar. Belediye binası üçe geçmiş bulunmaktayız. Bakalım aynı zamanda neler gelmiş, neler neler olmuş. Şöyle bir baktığımız zaman belediye binası e, üçe geçişimizi yaptık. Ondan öncesinde neler yaptığımızı şöyle bir özetle göstereyim arkadaşlar. Birimlerden e, dört birimi açtık. Sadece okçu barbara çıktı. Topları, büyücüleri derken fıssek hava kaçırdım. Topları ve okçu kulesini yükseltmeyi bitirdik arkadaşlar. Kışlalar son seviyede. Ee, ordu kampı son seviyeydi ve depolar son seviyeydi. Max bir şekilde geçiş yapmıştık arkadaşlar. Şimdi öncelikle gelelim, belediye binası üç olduğumuz için klan kalesi yıkılmış diyor. Klan kalemizi onarıp yolumuza devam edelim arkadaşlar. Şöyle geldim klan kalemin üstüne. Klan diyorum, hemen şuradan e, klan ara yerinden kendi klanımı e, bir yazayım arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Pro Klan Pro ile başlıyor. Dikkatinizi çekerim. Pro J dokuz J C J diyorum. Ara dedim. Nivottoman klanı katıl diyemiyorum. Şuradan ekliyorum arkadaşlar. Buna katılacağız. Şimdi yapmamız ilk önce yap ilk önce yapacağımız şey beş dakika diyor, bir dakika diyor. Öncelikle şöyle bir tuzakları alalım abi. Tuzaklarımızı aldık. Tuzaklar cepte. Savunmalarda bir tane havan var. Geri kalanı hepsi duvar. Şöyle duvarlarımı da bu şekilde dizeceğim. Şu an duvar basmayacağım arkadaşlar. Duvarların zamanı var. Oyunun sesi biraz fazla sanki. Aynen, oyunun sesi biraz fazla. Kısalım. Oyunun sesini mi kıstık? Aynen, oyunun sesini kısmışız. Gayet iyi. Ee, takipçilerimiz de yazıyor arkadaşlar. Sağ olsunlar, hiç boş bırakmıyorlar. Elimden geldiğince hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Geldik bakalım arkadaşlar şimdi savunma bölümüne. Savunma bölümünde havan var. Havana beş bin istiyor. Burada on saniyelik depolarımız var. Depolarımı bir an önce kurmak istiyorum. Depolar bizim için veli nimettir. Hemen şuradan e, dört tane ödülüm varmış. Belediye binanı üçe yükselt, beş tane elmas. Koca bir altın diyor. E, altın deposunu yükselt diyor. iki elmas oradan geldi. beş elmas buradan geldi. beş elmas da buradan aldık. Toplamında şu an üç yüz yirmi beş elmasımız var. Bir tane şuradan taş kutusu toplayalım.
Yolumuza bakalım. Ödüller kısmında ne var? dört bin altın, iki bin altın, e, elmas vermiyor mu? on taş da buradan aldım. Oldum sana üç yüz otuz beş, yirmi beş de buradan üç yüz altmış elmas. İnşaatçıları hızlı bir şekilde alacağız. Ee, hızlı bir şekilde almamız gerekiyor. Araştırmayı da diktim. Araştırmadan yavaş yavaş araştırma yapmaya başlayacağız. Bir savaş yapalım bakalım. Belediye binası üçte yeni geçilmiş bir üçte nasıl bir savaş yapılabilir? Şimdi arkadaşlar bu düzende e, yapmam gereken şey şu. Buradan okçuları göndereceğim. Okçulara yedi tane okçu orayı alır. Şimdi buradan geldiğim zaman şöyle yapacağım abi. Ee, boşluk var mı? Yok. Şuradan gönder iki dev. Okçularımı gönder. Geri kalan okçuları da buradan gönderdim. Alamadı yalnız ha okçular. Okçular alamadı abi. Çok kötü bir durum. Orayı al. Evet tamam. En azından ganimeti kurtarmış olacağız. Devler orayı alamaz diye düşünüyorum ben ama devlerin de canı maşallah iyiymiş. Ee, buradan bakalım kaç ganimet alacağız. Ganimeti zaten fazlasıyla ganimeti ve depo, depoyu fullleyip çıkma taraftarıyım arkadaşlar. Fazla ee, şeye gerek yok. Alacağımız kadarını almış olacağız zaten. Zaman kaybı geri kalanı. Ee, altın tamam. İksirleri de bekliyoruz. on iki bindeyiz şu an. on dokuz bin kaldı. Depoyu fullledim mi çıkacağım. Klan oyunlarını bu hesaptan yapmam gerekiyor. Çok güzel bir ilerleme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl hiç para yatırmadan gelişilir? En kolay yolunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, elimden geldiğince sizlere destek olmaya çalışıyorum. Ganimet şu an eriyor, eriyor, eriyor. Aynı zamanda klan oyunlarınız nasıl geçiyor? Kaç bin puan yaptınız ya da kaç günde bitirdiniz? Ödüller nasıl, beğendiniz mi? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. on yedi bin beş yüz dediği anda ben çıkarım. Teslim ol de çık abi kupamıza. Ee, hiç de gerek yok. Şuradan geldim, hemen bir tane daha ödülüm var. beş taşımı da aldım. Yolumuza bakalım. Şimdi araştırma bölümünden geldim abi. Hiçbir şey basamıyorum. Neden basamıyorum? Şuradan depomuzu bir tane yükseltelim. beş dakikaya yükseltmeyi aldık. Ee, ordumuza bakacağımız zaman ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Önce depoyu kesinlikle yükseltmemiz gerekiyormuş zaten. Ee, şimdi şunu da yükseltmeye vereceğim abi. beş dakikada bu var. Ordu eğitelim. Mesela şöyle bir şey yapalım. Ee, beş tane dev. Oha. Benim altmış kapasitem varmış. bir, iki, üç, dört. Ordumda ne var? Hiçbir şey yok.
yirmi yapıyor. Ha, iki ordu birden de pardon, otuz kişi, otuz kapasitem varmış şu an. Tamam, iki tane dev bastım abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş de derken buradan bunu da beşledik, tamam. iki, on. Bu da böyle hallolmuş oldu. Şimdi gelelim bakalım, e, Klan Savaş Ligi'nin başlamasına dört gün on bir saat var. Klan oyunları diyor. Klan oyunlarına e, giriş yapmam için e, ne yapmam lazım? Kendi hesabıma geçmem lazım. Bakalım ya, geçelim klan oyunlarına geçelim değil mi? Geçelim. Bakalım ana hesabımıza bir geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesabımıza geçtik. Klanın ayarlarını güncelledik. Hemen şimdi kendi klanımıza şuradan bir giriş yapalım. Katıl dedim, gönderdim abi. Hemen katıl. Ee, şuradan ee, onaylanmasını bekleyeceğim. T R Yeniçeri, umarım Instagram'dan gelen arkadaşlar e, bizi görürler. Duyarlar. Duyarlar. Şimdi ee, gelelim bakalım araştırma bölümünde üç tane birimimizi araştırabiliyoruz. Ancak en düşük yirmi bin maliyetli e, birim olmak şartıyla. Şuradan gelip almak istiyorum ama alamıyorum abi. İnşaatçım iki tane. E, iki tane inşaatçıyla ne yapabilirsin ki? E, şuradan onarıp e, ücretsiz diyor. Onar yüksel, dördüncü seviye yükseltmen gerekiyor diyor. Hay Allah kahretmesin değil mi? Şuradan geldim abi, on iki bin bin iki yüz puan yaptım, onu veriyor. Abi ne kadar zormuş ya. yüz elli, bunu da basamıyorum. iki inşaatçı düşünsene, iki tane inşaatçıyla belediye binası on dörtte e, gelişmeye çalışıyorsun. Abi ne kadar zor olduğunu şu an var ya, aklım almıyor. Neyse, beni kimse kabul etmedi ya. Neden kabul etmiyorsunuz? Klana katıl, yer işaretleri. Buradan geldim, katıl dedim. Ee, ben Majeste dedim abi. Katılmak yeni bir istek göndermeden önce bekle diyor. Beklemeyeceğim ya, kendi ana hesabıma geçip geleceğim. Evet, artık New Ottoman klanının üyesisin diyor. New Ottoman klanındayız arkadaşlar. Kendi klanımızda e, yer aldık artık. T R Yeniçeri New Ottoman klanında, yani Yeni Osmanlı'da Yeniçeri arkadaşlar. E, gayet güzel e, istek atalım bakalım neler olacak. Hemen şuradan klan oyunları diyeceğim. Klan oyunları neden yok?
Kaldık öyle. Klan oyunları neden yok abi? E ben klan oyunlarını yapamayacaksam neden klan kalemi kurdum? Klan oyunları diyor, aç altıncı seviye belediye binasına ulaşmalısın diyor. Ne yapayım, klan oyunları yapmak için altıncı belediyeye mi basayım yani üç günde? Ne kadar istiyor? Aha, burada patladık işte. Burada patladık. Klan oyunlarını yapamayacağız. Ödüllerden mahrum kalacağız ki zaten bu ay güzel ödüller vermemişti. Kar eksi ürünü verdi. Bir tek kar eksi ürünü var arkadaşlar. Başka da bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Şimdi kaç bin oldu? on dokuz bin oldu. Yine paçayı kurtaramadık ya. Ee, şöyle bir şey yapsam peki nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Şöyle yapalım abi. beş bin bunu kurayım. Tamam mı? beş dakika onu bekleyelim. Kaynaklara geldim. Buradan on saniye bunu bekleyelim. Buradan geldim. İyi geceler herkese. Sana da kardeşim. Ee, buna geldim. Yapacak bir şeyim yok. Lanet olsun. Lanet, yapacak bir şeyim yok. Ya işte bu yüzden ne yaptım arkadaşlar? Belediye binası ikide üçe maxlayıp direkt geçtim. Video içerisinde almadım. Çünkü yapacak fazla bir şey yok. beş dakika beş dakika bekliyorsun. Yapacak bir şeyin olmuyor. Ne savaş yapıyorsun, ganimet kasıyorsun. Ganimetin zaten var. Anlatabildim mi ya? Zaten ganimetin olduğu için fazla bir şey basamıyorsun. Dakikası az. Ee, bu zamanlarda yani yapacağım bir şey. Mesela top, top diyor. Topu yükseltiyorsun on beş dakika. En fazla yarım saat. Ben bunun neyin videosunu içerisinde alacağım yani. Böyle ufak ufak her belediyeden alacağım. Ama e, belediye binası beşten sonra geliştirmeleri dahil savaşları da e, kayıtlara alacağız arkadaşlar. beş dakika olur, on dakika olur. Video içerisinde kesinlikle almış olacağım. O şekilde hızlı bir gelişim sizlerle beraber yapacağız. Bunları da alalım abi. Sonra ne yapalım? İki tane depo, depoyu e, gönderelim yükseltmeye. Bunları değil de şu büyükleri göndereceğim abi ya. O üç bin buna istiyor bir saat. Ee, bilmem kaç bin buna istiyor bilmem kaç saat. Buna da bir saat. Bir saat bir saat istiyor. Daha sonra araştırmadan bir tane birim e, maxlayabiliriz. Tamam, şimdi buradan geldim. Kaynaklar bölümüne başka kaynağım yok. Savunma bölümüne geldim. Havanımı kuracağım abi. Havanım kaç? Aa, üç saat. En fazla üç saat süremiz var zaten. üç saat. Başka da bir şey yok. Evet, New Ottoman klanına katıldık. Yaptığımız tek şey bu. Sadece e, videosuz kalmamak için bugün video atamadım. Bunun serinin devamı olması dileğiyle arkadaşlar. Bugünkü meselemiz şu. New Ottoman klanına katıldık. E, klan kalemizi kurduk. Belediye binası üçte ufak tefek yükseltmeler yapıp Yavaştan da araştırmayı kurduk. E, depoları basacağız. Yolumuza bakacağız. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Son olarak videoyu beğenip yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda da ee, inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ne diyorduk? Hoşça kalın. Dostça kalın.